Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber sahibi olduğum iki bin dört model Renault Megane iki bir altı on altı valv benzinli e, dört ileri tork konvertörlü aracımın motor içi ile ilgili dilim döndüğünce bilgim doğrultusunda ne nedir bunu paylaşmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle aracımızın şurada bir e, röle kutusu var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada aküsü var. Şurada boğaz kelebeği. Şurada eksantrik mini sensörü diye biliyorum ben bunu arkadaşlar. Bobinleri ve bujileri altında. Ha bu arada şu alt tarafta gene akünün altında şanzımanla ilgili e, ayırıcı dediğimiz bir parça var. Onu da söyleyeyim. Benim en çok e, sıkıntı çektiğim parçalardan birisi bu. Şanzımanın o parçasıydı. Şunu değiştirdim arkadaşlar, şu parçayı. Şu anda şu crank mini sensörü açı yağlı kasnağın sensörüyle yağlı kasnağı sıkıntılı arkadaşlar. Şurada motor yağı koyuluyor bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Şu silgeç suyunun girişi. Şu da motor suyunun girişi arkadaşlar. Bu arada iyi ki kontrol etmişim, açılmış bu kapak. Durun bir saniye. Arkadaşlar bir de benim en çok sıkıntı çektiğim konulardan birisi şuydu. Bir dakika bekleyin. Bir de arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Normalde bu far değişimlerinde vesairede biliyorsunuz tampon sökülüyor veyahut da korna, korna tamirinde şuradaki çıkan parçayı, bakın şuradan çıkan parçayı unutmuşlar. Mecburen bu şekilde açıyorum onu. Bilginiz olsun. O şekilde de açılıyor. Arkadaşlar bir de şu fren müşürünün olduğu bir e, müşürü var arkadaşlar. Oradan da çok sıkıntı yaşadım. Ve bu sıkıntı da şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Aracımız kesinlikle çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Daha önceden de bir video çektiydim. Aracımızın sigorta kutusuyla ilgili. Bakın buradan açılıyor o da. Şu feneri alalım. Bakın burada sigorta kutusu var.
Arkadaşlar bir de bu araçta en çok sıkıntı çektiğim konulardan birisi şuydu.